Merhaba, hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyaya bakacağız. Dünyada neler oldu, neler bitti, siyasi, ekonomik ve askeri, idari düzen nasıldı buna bakacağız. Ve tabii ki Soğuk Savaş'a giriş yapacağız. Soğuk Savaş nasıl başladı? Soğuk Savaş'ı oluşturan sebepler nelerdi? Buna bakacağız birlikte. Dilerseniz videoya geçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin atom bombasını atmasının bir sebebi vardı. Bomba aslında Japonya'ya karşı atılsa da Ruslara karşı hazırlanmıştı. Neden Ruslara karşı hazırlanmıştı? Çünkü Sovyetler Birliği'ni, Sovyet Rusya'yı kontrol altında tutmak, Doğu Avrupa'da verilen sözlerden, tavizlerden vazgeçmek, Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa'da veya diğer dünyanın başka yerlerinde yayılmasını engellemek ve önlemek amacıyla Japonya'ya karşı atıldı. Yani aslında bir güç gösterisiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ruslara karşı bir güç ve gövde gösterisiydi. İşte bizim gücümüz bu. Eğer Amerikan çıkarlarına bir devlet karşı gelirse insani ve askeri amaç, hedef gözetilmeksizin veya ahlaki değer gözetilmeksizin onlara karşı kullanılırdı. Mesaj buydu. Bu çok önemli. İkinci Dünya Savaşı diğer ülkelerde, Avrupa'da çok büyük bir yıkıma sebep oldu. Yani 70 milyona yakın insan öldü. İnsanlar evsiz kaldı, işsiz kaldılar. Sovyetler Birliği'nde 27 milyon insan öldü. Çok büyük acılar, çok büyük üzüntüler ve keder yaşandı Avrupa'da. Çok yıkıcı ve yakıcı bir etkisi var İkinci Dünya Savaşı'nın. Çok önemli bu. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde Avrupa'nın tersine çok daha farklı İkinci Dünya Savaşı sonucu oluştu. Neydi bunlar? Bir kere 400 bin insanını kaybetti. Yani diğer tabii ki hani bir insan bile kayıptır. Hani orasını ayrı tutuyorum insani olarak, ancak diğer Avrupa'ya ve dünyaya kıyasla Amerika Birleşik Devletleri'nin kayıpları diğer ülkelerin kayıpları oranla çok daha az. Yani kaybı dediğim gibi 400 bin insan öldü. Ama şöyle bir etkisi oldu Amerika Birleşik Devletleri'ne savaşın sonunda. Amerikan ekonomisi çok güçlü bir şekilde kalkındı. Çünkü savaş karlı bir işti. Neden karlıydı? Çünkü üretim arttı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani ihracat iki kat artıyor. Endüstriyel üretim yıllık bazda %15 artıyor. ABD dünya altın rezervlerinin 3'te 2'sini elinde bulunduruyor. Mal ve hizmetlerin %50'sini Amerika Birleşik Devletleri üretiyor. Ve kapitalizmin iki büyük kuruluşu, şu an günümüzde de mevcut olan çok büyük kuruluşlar, kurumlar, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu kuruluyor Amerika Birleşik Devletleri merkezli. Amerika Birleşik Devletleri kuruyor. Kapitalizmi ve Amerikan sistemini, Amerikan yönetimini güçlendirmek, dünyaya bu sistemi yaymak amacıyla İki büyük kuruluş. Çok önemli bunlar. Yani tabii şöyle bir şey, Amerikan piyasaları bir buhrandan ve durgunluktan korkuyordu. Neden? Çünkü dediğim gibi Avrupa'da çok fazla insan öldü. Çok fazla kayıp yaşandı. İnsanlar işsiz kaldı, evsiz kaldı. Ev bulamıyorlardı. Eğer dünyayı bir devrim dalgası sararsa Amerikan yatırımlarına ne olurdu? Soru buydu. İngiltere, İtalya, Fransa buralarda sosyalist partiler güçlendi. Bunun sebebi sosyalist partilerin sosyal yardıma önem vermeleri. Daha çok sosyal yardım yatırım amaçlı, yatırım odaklı bir plan çizmeleri. Tabii burada İngiltere bir imparatorluk olduğu için sosyalist bir sistem ya da sosyalist bir parti İngiltere yönetimine, İngiliz rejimine tamamen karşı. Tamamen ters. Çünkü Churchill aynen şunu söylüyor. Kendisi daha önceki konularda da bahsetmişti. Bir kahraman, İngiliz kahraman, başbakan, İngiltere Başbakanı. Dünyadaki İngiliz hakimiyetini sona erdiren başbakan ben olmayacağım. Bunu söylüyor. Bunu neden söylüyor? Çünkü dediğim gibi İngiltere çok büyük bir yıkım. Ülke büyük bir yıkıma uğradı. Çok fazla insan işsiz kaldı. Ve sosyalist partiler çevresinde insanlar oluştular. Çünkü işlere, aşlara, ekmeğe ihtiyaçları var bu insanların. 1945'ten sonra 1945-51 arasında Clement Attlee İngiltere Başbakanı oldu Winston Churchill'ın yerine. Şunu söyledi Attlee, kamu yatırımlarının artacağını, sivillere yardımda bulunacağını ve bir refah devleti haline geleceklerini söyledi. Ve bunu temel alacaklarından bahsetti. Bu önemli. Böylece Burma, Hindistan ve Sri Lanka bağımsızlaştı. İngiltere'den ayrıldılar. Çünkü İngiltere artık bir imparatorluk yerine bir sosyal devlet olma planıyla yola çıkıyordu. Ve bu imparatorluk durumunu yavaş yavaş Amerika'nın omuzlarına geçtiğini görüyoruz. Yani artık dünya hakimiyeti ve dünyanın süper gücü İngiltere'den Amerika Birleşik Devletleri'ne geçiyordu. Amerikan yönetimi bu yeni dünya düzeninden çok memnundu. Çünkü onların zaten istedikleri artık Amerikan odaklı, Amerika'nın dünyada öncü olduğu, dünyaya liderlik yaptığı, hatta polislik yaptığı bir düzen istiyordu Amerikalılar. Amerika İngiliz topraklarında askeri üs kiralamaya başladı. Tabii buradan şunu da bahsetmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri çok fazla yardımda da bulunuyor İngiltere'ye. Yani İngiltere ekonomisinin kalkınması, yeniden güçlenmesi amacıyla karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'ne İngilizler üsler veriyorlar. Askeri üsler. Buraya Amerikan askerleri, Amerikan füzeleri, Amerikan roket atarları, hatta bombardıman uçakları yerleştiriliyor. Leslie Groves kendisi bir Amerikalı ve askeri bir lider. Leslie Groves atom bombasına sahip olmak isteyenlere önceden saldırılmasını söylüyor ve bunu öngörüyor.
Çünkü atom bombasının Amerika'nın elinde bulunmasının Amerika'nın dünya liderliğinde çok kritik bir rol aldığını düşünüyor. Tabii bu sırada çok fazla olay oluyor Doğu Avrupa'da. Bunlar nedir? Mesela Yunanistan'da iç savaş başlıyor. Stalin ve Winston Churchill Yunanistan'ın İngiltere'de kalması konusunda anlaşıyorlar. Çünkü İngiliz sömürgeleri için çok kritik bir role sahip. Şu çok önemli. Atom bombası Amerika Birleşik Devletleri'nde vardı. Atom bombası Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeydi. Dünyanın en güçlü, en büyük devleti askeri açıdan. Silahlanmış bir Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri sanki Sovyetler Birliği dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Sovyet Rusya işgalci politikalar izliyor gibi bir portre çizmeye başladı Amerika Birleşik Devletleri savaştan sonra. Tabii bunda hem Amerika Birleşik Devletleri'nin görüşleri, Sovyetlere olan bakışları, Stalin'i anlamayışları, anlamak istemeyişleri, Winston Churchill'ın tabii başbakanlığı bırakmadan önceki Plüton'daki konuşması, Demir Perde konuşması, onu da bulabilirsiniz bu arada. Çok güçlü bir konuşmadır ve Sovyetler Birliği'ni adeta şeytanlaştırır. Bu çok önemli. Yani çünkü neden önemli? Çünkü Batı dünyasının, yani Batı'dan kastımız Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Batılı Avrupa devletlerinin Sovyetler Birliği'ne olan düşüncelerini, fikirlerini, nasıl bir strateji, nasıl bir plan izleyecekler onlara karşı bunu gösteriyor. Çok önemli. Harry Truman Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Önceki videolarda da bahsetmiştik. Roosevelt'in zayıf, bölünmüş Almanya yerine zengin, güçlü, yeniden silahlandırılmış bir Almanya fikrini benimsiyor Harry Truman. Tabii Ruslar Almanların kesinlikle silahlanmamasını istiyorlar. Çünkü hem en yakın komşuları, çok yakınlar birbirlerine, yani sınır yakınlığı var. Hem de şöyle bir fikirdeler. Yani bir Almanı güçlendir, ona silah ver. Öyle ya da böyle silahı bir Rus'a çevirecektir. Ve düşüncelerinde de hani bu bir ön yargı değil, öngörü. Ben öyle görüyorum. Çünkü gerçekten Almanlar hiç hoşlanmıyorlar Ruslardan. Yani aslında sadece Almanlar değil, Avrupalılar Ruslardan pek hoşlandığı söylenemez. Onları dışladıkları, yani bunu 19. yüzyılda, 20. yüzyılın devamında da görebilirsiniz. Tabii burada dediğim gibi Truman'ın politikası çok önemli. Çünkü Truman söylediğim gibi Roosevelt daha çok güçsüzleştirilmiş, ekonomik olarak, askeri açıdan sınırlandırılmış bir Almanya istiyor, düşünüyor. Çünkü Almanların öyle ya da böyle savaşçı bir millet. Yani sürekli savaşmak isteyen, kendini ispat etmek isteyen, güç kazanmak isteyen, toprak kazanmak isteyen bir millet Almanya. Tabii bunu iki Dünya Savaşı'nda da görebiliriz. Yani iki Dünya Savaşı'nı da başlatan devlet Ana rol oynayan devlet Almanya. Yani hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı. Almanların sömürgeci, saldırgan politikaları. Tabii Birinci Dünya Savaşı daha farklı. Orada İngiltere ve Fransa'nın da payı var. Dediğim gibi Avrupa'da durum bu. Toparlamakta fayda var. Birleşik Devletleri'nin dünya liderliğini üstlenmesi, dünya liderliğini ele alması, bir süper güç haline gelmesi, Almanya'nın yeniden silahlandırılması, Rusların dışlanması, Winston Churchill'ın demir perde sert konuşması. Bunlar toplanınca dünya bir savaştan çıkıp yeni bir savaşa yelken açtı. Yeni bir savaşa doğru gitmeye başladı. Barışın getirdiği bolluk ve bereketi dünya, Amerika Birleşik Devletleri kullanamadılar. Bunu söylemekte fayda var. Yani sanılanın aksine tarihte şöyle bir algı vardır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir barış ortamı, bir huzur ortamı gelmiştir gibi bir fikir vardır ama bu çok yanlıştır. Çünkü savaş biter bitmez yeniden bir savaş doğdu. Hatta bu daha yıkıcı, daha büyük bir savaştı. Çünkü bu soğuk savaş ve bu savaşta gözetlemeler, denetlemeler, nükleer tehditler dünyayı tehdit eder hale geldi. Diğer videomuzda devam edeceğiz. Bakacağız Kore Savaşı'na. Tabi ondan önce daha farklı olaylar var. Sovyetlerin bakış açısına bakacağız. Onlar ne düşünüyorlar, neler hissediyorlar. Bu gibi konuları işleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.